Bugün sizlerle e, Clans Royale oynuyoruz. Clans Royale. Evet, Clans Royale. Şu chest'i açalım. Clans Royale e, seri olarak geleceğini söylüyorum. Artık kanalımda Clans Royale olacak ve çok olacak. İkinci olarak Clash of Clans olacak. Bunu da söyleyeyim buradan. Clash of Clans da gelecek. Merak etmeyin. Hadi başlayalım bakalım. İşte tamam, anladık anladık. Ben bu zaten başladım önceden. Benim save'im var kendim ama siz de başlamak için oyuna baştan başlayacağım. Bunu atalım buraya. Ben aslında bu oyunun bayağı bir taktiğini biliyorum. Ben bu oyunu çok oynadım. Onlar oraya gelene kadar zaten biter iş. O yüzden ben şuraya bir ok yağmuru çakmıyorum. Bir ok yağmuru çakıyorum. Seni de çakıyorum. Bir dev daha çakıyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Açmaya başla diyoruz. Savaşa gir diyoruz. Evet arkadaşlar, sesim bu sefer yüksek. Önceki videolar hiç yüksek olmuyordu. Şu an arkasına okçular. Devrede atıyorum. Hadi siz yenin şunu. Patlatın hadi. Size inanıyorum. Okçular bari bitirsin ya. Okçular güçlü. Hadi. Yapabilirsiniz çocuklar. Size inanıyorum. Vallahi patlattı lan. Vallahi patlattı oğlum. Vallahi çok iyi oynuyor bu adam. Vallahi çok güzel oynuyor. Nasıl patlattığını hiç bilmiyorum. Devam edelim. Devim. Devim. Küçük iskeletler ölmeli. Az kesin. Bence öldürür. Bence yener. Bence yener. Bence yener. İyi, bunlar patlatır o zaman. Yeter, gelemiyor zaten oraya. Dev patlatır. Hoppa Gangnam Style. Ve dev patlatır bence orayı. Ben eminim. Oku at şuraya. Da bunu at ya. Dondu. Seni de atacağım.
Oğlum bu ne ya? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Nasıl yeniliyorum ben? Bu eğitim kampı. Bence patlatır. Patlamaz ya. Bir tane de bundan koyarsam patlatır.
Boş yer var mı?
Oğlum ben Clans Royale'i çok seviyorum. Clash of Clans'tan sonra e, Supercell şirketinin yaptığı en güzel oyun yani. Devam edelim. Ok parçalamaz ama bak elli altı vurmuyor, onu biliyorum, bak bak şimdi kaç vuruyor.
Bizim girdiğimiz takımlar hep avarel.
Oha yani kırk altı mı vuruyorsun sen?
Yüz bir avarel.
Bu öldürür bari. Amacı bitir şunların işini. yüz vuruyor ama kaç vuruyor? kırk vuruyor ya. Bak. Ya Sabriye. Oraya niye vuruyorsun? Okçular bitirir ama. on vuruyorlar çünkü. Uf uf uf, adam ondan fazla vuruyor. Kaç vuruyor? on vuruyormuş tam ya. Ama kendi başına patlattı bak. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Sesim yüksek olması için uğraşıyorum ama sesimi yüksek yapamıyorum. Benim doğamda böyle bir şey var. Ay silahşör açılır zaten bana. Arkadaşlar buraya giriyoruz. Ben şu dördünü istediğimi söylüyorum. Sen bu dördü kesin çıkıyor. Ama ejderha yavrusu istiyorum ben. Ejderha yavrusu ya da prens çıkıyor. İskelet ordusu bana çıktı. İstiyorsanız, istiyorsanız eski save'i de açabilirim. Eski save'imi açıyorum. Evet, eski save'i açıyorum arkadaşlar. Eski save'i açıyorum. Ee, eski save'imi açıyorum. Kimsenin bir şey diyeceğini sanmıyorum. Eski save'imi açıyorum. Onda şeyim yok ama Facebook'a sokayım ben şunu. Yiğit oyunda.
Kefir Dapart bütün düşman takımını öldürdü. Aquamarine'li adam bütün herkesi öldürmüş. Yetenek ya. Me too. Yok ki. Sana çekmiştim. Ben de A W P ile. Ha. Ne yaptım? Noob gun. Hayır, pro gun.
A K mi A W P mi? Tabii ki de A K. Pingim düzeldi mi? Düzeldi. Pingim düzeldi. üç yüzlü dört yüz oldu. <laughs>
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Video oldu. Videoda oldu daha demin. Kapat diyoruz.
Ya!
Yenisini açıyoruz. Cihaza bağlıyoruz.
Evet. A W P'si vardı ama. Git benim A W P'mi al bari. Yerde görmüyorum. Benim değil ama olsun. Benimkini almışlar. on bin dolarım var ya.
Şimdi Facebook'a bağladığımda zaten direktmen şey oluyor arkadaşlar.
Vay.
Mesela niye olmuyor bu?
Öldüm ya.
Şöyle şöyle bağlandı.
Adam midden geldi. Ya doksan yedi pingim var benim, beş yüz pingim var ya.
üç yüz otuz iki de varmış.
Amacım dokuz yüz doksan dokuz yapmak.
Olacak galiba.
Adam
E niye olmuyor abicim ya?
ne? Nerede lan onu?
Ya bir şey söyleyeceğim ama şu an
Adam üç kişiyi bıçak.
olmuyor. Ben ben önceden denediğimde oluyordu arkadaşlar. Şimdi olmuyor. Bağlantı kesildi.
Berk ben sonuncuyum.
Ya ben bunları geçmem lazım.
Sen ikiye sekiz gitmişsin, ben bire altı gitmişim. Ben altı el oynadım mı?
Oğlum ben şu anda Facebook'un falan size gösteriyorum. Allah yandık ulan.
sekize iki.
Aha, şifresini bilmiyorsunuz. Boşverin, ben bundan devam edeceğim. Eh. Arkadaşlar zaten sizin bütün zamanınızı candım.
yirmi dört X P aldım.
sekiz dakika oldu. Boşuna bitti ya. Başlayalım.
Silah yarışı Silah yarışı oynasam daha fazla birikir ya.
Devam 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 edelim. Devam edelim. Evet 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 evet.
Ne oldu? Verdi mi?
Goblinleri durdurmak için şunu koyuyorum.
Verdi mi şeyi?
Bombacı. Bakın. Bir kere vurabilir sadece.
Netice?
Bunlar gelemez bence.
İyi dedi. Aferin dedi.
Daha yapmana gerek yok dedi mi?
Dedi.
Vay be.
Yapan bir daha yapmayacak.
Yapan bir daha yapmayacak. Yapmayacak var mı? Yapmayan var mı peki?
Sunu.
Yapmayan var mı?
Var tabii. Üç kişi ne yaptı zaten ya.
Ben diyeceğim ben.
Herkese tek tek sunu veriyor hocam.
Herkese anlattın mı?
Evet. İzlettiğim video çok güzel değil mi? Patates soyacağı var ya.
Sana biliyorum belki.
Efendim.
Ne efendim?
İnteraktif konuşuyorsun sen.
Hayır. Yerde red line var. Koş koş koş. Ah kafadan yedim.
Bilir misin?
Bana ne, benim o red line'la fotoğraf çektirmem lazım.
Önce. Patlatırsın hadi.
Ben rushlayacağım ya, yürü gidin. I will rush. Stay behind me. Arkamda kalın. Shut up dedi. Ne güzel anlıyor. Ya!
Ve pro please.
Ne güzel bir flash.
Pro please, pro please, pro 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 please, pro please. Boom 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 boom. Oho, okçu patlattı. Okçu patlattı.
Oh yeah.
Okçu. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Bunun ikinci videosunu bu videodan hemen